Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Ben Elif öğretmen.
Ben Buket öğretmen.
Ben Nur öğretmen.
Bugün sizlerle harika ve çok eğlenceli deneyler yapacağız. Hazır mısınız? Peki o zaman üçten geriye doğru sayalım mı? Haydi bakalım.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Evet çocuklar, şimdi ilk deneyimize başlayalım o zaman. Peki örtümüzün altında hangi malzemeler var acaba? Evet, birlikte açalım mı? Ne dersiniz? bir, iki, üç. Acaba bu hangi deney olabilir? Malzemelerimizi sayalım önce. Bir tane büyük kabımız var. Bir kavanozumuz, suyumuz, kolonya, mum ve gıda boyamız var. Şimdi deneyimize geçelim birlikte. Önce suyumuzu koyuyoruz. Şimdi biraz gıda boyası koyuyorum. Evet, karıştırıyorum. Şimdi mumumuzu kabımızın orta yerine yerleştiriyoruz. Ve mumumuzu yakıyoruz. Evet, biraz alevlensin mumumuz. Şimdi kavanozumuzun içine kolonyamızı sıkıyoruz. Evet, hazır mıyız çocuklar? Şimdi bir, iki, üç. Aa, gördünüz mü çocuklar? Yanan mumla birlikte suyumuz yükseldi ve mumumuz söndü. Suda kopan fırtına deneyimizi beğendiniz mi? En çok hoşunuza neresi gitti? Peki bir de bu deneyi kavanoza kolonya sıkmadan hep birlikte deneyelim mi çocuklar? Ne dersiniz? Hadi geçelim. Evet çocuklar, şimdi suda kopan fırtına deneyimizi bir de kolon, kavanoza kolonya sıkmadan deneyelim. Hep birlikte sonucu görelim. Şimdi tekrardan yine kabımızın içerisine bir miktar su koyuyorum. Biraz gıda boyası karıştırıyorum. Mumumuzu kabımızın orta yerine yerleştiriyorum ve mumumuzu yakıyorum. Evet çocuklar, kavanozumuzu tekrardan mumumuzun üzerine kapatıyoruz. Evet çocuklar, şimdi biraz bekliyoruz. Bakalım mumumuz ne olacak? Tekrardan sönecek mi?
Evet, mumumuz yine söndü. Ve suyumuz yükseldi. Evet çocuklar, mumumuz yine söndü değil mi? Peki suyumuz yine yükseldi ama bu sefer kolonya sıktığımız kavanoz kadar suyumuz yükselmedi değil mi? Suda kopan fırtına deneyimiz böyleydi. Çocuklar siz de annenizle babanızla evde denemek isterseniz yapabilirsiniz.
Evet çocuklar, şimdi sırada ikinci deneyimiz var. Ama ikinci deneyimizin deney malzemeleri yine örtünün altında gizlenmiş. Hep birlikte üçe kadar sayalım ve örtüyü açalım mı? Bir, iki ve üç. Aa, bu da ne? Siz daha önce böyle bir şey gördünüz mü çocuklar? Ben galiba daha önce görmüş olabilirim. Bu bir yanardağ olabilir mi? Evet, doğru bildiniz. Peki siz yanardağ deneyini daha önce hiç yaptınız mı? Haydi hep birlikte yapalım o zaman. O halde hep birlikte yanardağ deneyi için gereken malzemeleri birlikte bakalım. Şimdi önce burada bir karbonatımız var. Burada bir kırmızı gıda boyası var. Burada da sirkemiz var. Burada bir deterjan var. Malzemeleri kolayca koymamız için de bir hunimiz var. Evet, o zaman ilk aşamamıza başlayalım mı? Başlayalım. Öncelikle en alta deterjan koyalım bakalım. Biraz deterjan ekliyorum. Evet, bu kadar yeterli. İkinci malzeme ne olsun? Karbonat olsun mu? O zaman karbonat koyalım. Koyayım mı? Koyuyorum. Evet, karbonatımızı biraz fazla koyduk. Şimdi de biraz kırmızı gıda boyası koyuyoruz. Önce bu koyduğumuz malzemeleri birazcık karıştırıyoruz. Şimdi sırada ne var biliyor musunuz çocuklar? Sirkeyi koyalım mı hep birlikte? Bakalım yanardağımız patlayacak mı? Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Koyuyorum çocuklar. Gördünüz mü? Yanardağımız adeta patlıyor. İçindeki lavların hepsi dışarıya doğru püskürdü. Gördünüz mü?
Çocuklar, sizce biz hangi malzemeleri kullanarak bu deneyi tekrardan yapabilirdik? Bir hiç düşündünüz mü? Acaba karbonat yerine başka bir şey kullanabilir miyiz? Sirke yerine başka bir şey kullanabilir miyiz? Benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Acaba limonla karbonatı birleştirsek yine böyle köpürerek ya da yanardağdan lavlar çıkar mıydı? Bir deneyelim isterseniz, ne dersiniz? O zaman tekrardan hunimi koyuyorum. Karbonatımı ekliyorum. Gıda boyamı koyuyorum. Kırmızı gıda boyamı koydum. Şimdi içine sirke yerine limon koymayı deneyelim. Limonlarımı sıkıyorum. İçinden sesler gelmeye başladı. Çocuklar, gördünüz mü? Demek ki limon koysak da yine aynı şekilde yanardağımız patlıyor mu? Evet, galiba başarılı olduk. Çocuklar, siz de evlerinizde değişik malzemeleri böyle birleştirip yanardağ deneyinin patlayıp patlamadığına bakabilirsiniz. O halde şimdi sıradaki deneyimize devam edelim.
Çocuklar, üçüncü ve son deneyimize başlıyoruz. Şimdi en az sizin kadar ben de merak ediyorum bu örtünün altında ne olduğunu. Hepimiz öğrenelim mi? Hazır mısınız? O halde açıyorum. Bir, iki, üç. Gördünüz mü? Bugün masamız çok dolu. Sıcak suyumuz var. Burada bir kavanoz soğuk suyumuz, deterjanımız, gıda boyamız, fanusumuz var. Burada maşamız var. Burada da kuru buzumuz var. Kuru buzumuza bakıyoruz. Gördünüz mü? Öncelikle kuru buzumuzdan fanusumuza bir miktar buz atıyoruz. Elimizi sürmüyoruz çocuklar. Bunda çok dikkatli oluyoruz. Evet. Kapatalım. Biraz gıda boyası koyalım. Sıcak suyumuzu koyuyoruz. Açalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Bir, iki, ve üç. Gördünüz mü? Şimdi sıcak suyumuzla buharımız ne kadar çok çıktı gördünüz mü? Bir de bunun üzerine bir miktar deterjan ekleyelim. Sıvı bulaşık deterjanı. Neler olduğunu hep birlikte görelim. Neler oluyor görüyor musunuz? Köpükler çıkıyor. Bakın. Buharları elimize aldık. Gördünüz mü? Çocuklar, kuru buzumuzu sıcak suyla buluşturduğumuzda ne kadar çok buhar çıktı. Hep beraber gördük değil mi? Bir de bunu soğuk suyla deneyelim mi? Bakalım ne olacak? Başlıyoruz. Önce tekrar kuru buzumuzu bolca koyuyoruz. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ve ardından tekrar soğuk suyumuzu koyuyoruz. Aa, gördünüz mü? Ne oldu? Bunda buharımız daha az oldu değil mi? Demek ki sıcak suyla buluşturduğumuzda kuru buzumuzu daha çok buhar çıkıyor. Ama soğuk suyla buluşturduğumuzda daha az çıkıyor. Bunu evde ailenizle birlikte denemeniz gerekiyor. Anlaştık mı?
Çocuklar, deneylerimiz burada sona erdi. Umarım sizler de çok ama çok eğlenmişsinizdir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.